Doymak benim için...
Doymak.
Kameraya mı konuşmak istiyorsunuz?
Sen bilirsin.
Doymak. Zaten bizim 5 tane doyu organımız var, değil mi?
Duyu.
Duyu. Duyu.
Doymadım, doyamadım.
Oh be, iyi yedik, ne güzel doyduk.
Yok yok, sen de konsantremi bozarsın.
Aranızda dalış yapan var mı?
Doymak enteresan bir kavram. Tabii insanın aklına her şeyden önce karnını doyurmak geliyor ama sanki bana ruhunu doyurmakla karnını doyurmak aynı şey gibi geliyor. Çünkü misal ben her gittiğim restoranla ilgili not tutuyorum ve o notlara sonradan baktığımda şunu fark ediyorum. Yediğim şey kadar servisi, güler yüzü, ambiyansı da beni etkiliyor ve ona göre daha zevk alıyorum. Demek ki önce ruhum doyuyor, sonra karnım doyuyor. Gözüm hiçbir zaman doymuyor. <laughs>
Karnım acıktı dersiniz ve onu karşıladığınız zaman karnım doydu dersiniz. Şimdi gereksinmelerden bir tanesi de akıl açlığı, zihin. Herkeste olmaz. Bazen vardır da farkında değildir. Ondan dolayı bir kitap okursunuz ve dersiniz ki aa, hakikaten aklım doydu. Çok güzeldi. Bir de gönül açlığı var. Çoğu insan gönlünün aç olduğunun farkında değil. Ama gönül doyuran ilişkiler vardır. Onun farkına varırsınız. Bir müzik tam yerine oturur. Ve bir de manevi açlık vardır, ruhsal açlık. Her şeyin anlamını kaybettiği bir yerde bir söz, bir bakış, bir inanç her şeyi yerli yerine kor. Ruhunuz doyar. Ve o zaman her şey anlamını bulur.
Sanırım 8-9 yaşlarındaydım. Bergama'da ninemle beraber ilkokulu okumaya çalışıyordum. Ailem de İstanbul'daydı. O zamanlar benden 4 yaş küçük Volkan kardeşim vardı ve Volkan'ı çok özlüyordum ben. Ve ilkokulum da çok yakındı evimize. Hep bir tane çocuk görürdüm böyle kış aylarında. Böyle sümüğü burnuna akmış. Üstünde ince bir şey var ve üşüyor. Allah Allah. Ne yapsam ne yapsam derken bir gün kadife güzel bir ceketim vardı. Hep böyle onu gizli yerlerde saklıyorlardı. Yani özel dolaplarda güzel kıyafetlerimi. O kadife ceketimi çaldım evden. Kendi evimizden. Götürüp o çocuğu giydirdim ve o kış neredeyse bütün kış boyunca o çocuğun üzerinde o ceketi gördükçe öyle bir doydum, öyle bir doydum ki oh, doymanın anlamını o yaşlarda böyle anlamaya başladım herhalde.
Onlarca tonluk çelik kanatlarınızla Sizi izleyen binlerce gözün önünden saatte 1200 kilometre gibi dehşet bir hızla geçtikten sonra sadece 15 saniyede yerden 5 kilometre yüksekliğe hem de etrafınızda dönerek dimdik bir şekilde tırmanabilmek. Size koşan küçücük çocukları, gençleri, yaşlıları, her yaştan insan grubundaki gözlerindeki o coşkuyu ve gururu görebilmek. Aslında kısaca pilot olmanın hazzını adrenalin doruklarını hissederek yaşayabilmektir bence doymak.
Kendi arzularını, rüyalarını, düşlerini gerçekleştirebilmek ve yine orada da hiç tamamlanmamak, yani doymamak, bitirmemek, hep bir doyumun eşiğinde yaşamak. Doymanın kendisi bana tamamlanmışlık gibi geliyor, bitmişlik gibi geliyor. Doymanın biraz eşiğinde olmak, doymanın kendisi diye düşünüyorum. Yani filmimdeki gibi her şeyin azı karar, çoğu zarar.
Benim için doymak son saniye sayısıdır.
Bu dünyada bir insan olabilirsin ama birisi için gerçekten bir dünya olabilirsin. İşte bu doymak aslında.
Benim için doymak aslında hiç doymamak. Hayata karşı her zaman aç kalmak, bilime, sanata, spora karşı kendini sürekli yenilemek, keşfetmek, geliştirmek ve doyumsuzluk aslında beni doyuran şey.
Doymak benim için sahada güçlü durmaktır.
Benim için bir gönülden başka bir gönüle köprü kurmak gibi bir şeydir. Nasıl ki bir şairin yazdığı şiir, bir bestekarın bestelediği bir şarkı, bir ozanın yaktığı türküyü yüreğimde harmanlayıp söyleyerek aşıkların kalbine girmek gibi bir şeydir.
Şükriye teyze vardı bizim. Koca ana derdik biz ona rahmetli. Bir gün biz ondan höşmerim istedik. Bilir misiniz, bir Balıkesir tatlısı vardır höşmerim. Çok güzel bir tatlıdır. Höşmerim istedik. Bize bir teneke verdi. İçinden yedik yedik ama hepsini yiyemedik. Arttı. Geri götürdük Şükriye teyzeye. Dedim koca ana biz bunun hepsini yiyemedik dedim. Doydunuz mu peki dedi. Doyduk vallahi koca ana dedim. Ama dedim arttı dedim, hepsini yiyemedik. Öyle olur zaten. Artmayınca yetmez dedi. Evet, dünyada her şey böyle belki de. Artmayınca yetmiyor. İşte biraz da doymamak lazım herhalde ki biraz artsın içimizde o heves. Yani sevme hevesi artsın, hepsini harcamayalım, doymayalım sevmeye. Dokunma hevesimiz artsın biraz, doymayalım dokunmaya. Sevmeye, sarılmaya, doyurmak için uğraşmak çok güzel bir şey. Siz hala kayıtta mısınız ya?